Bak görüyor musun? Yatırıyorum bizi.
Aynen yatırıyor. Kanka şakasın değil mi sen?
Sağımda AVM'li var. Hadi lan sen de bir hepsi bu arada tamir kiti çıksın. Başka hiçbir şey istemem. Ben o AVM'liyi vururum.
Gelsin bir
Senin ananı var ya, karım yapmazsam şerefsizim. Yapamadım amına koyayım. Mal gibi eğim koymuş çünkü beyniniz. Peki bu ne kanka? Bu ne yani? Şu göt kadar yere yani. Ne yani bu? Ya ver lan tank savar. Ver gelin lan. Gel. Al. Ver lan. Bir daha ver. Gel. Al. <laughs> Bekleyeceğim ben sana. Bekle. Bekle abicim. Bekle abicim. Tamam bekledin mi? Bak bu bir kardeşim. Bir daha sen de göster. Sen de göster. Arkadaşının kafasını alırım. Göster. Amına kodum.
Gözlerim kan çanağı. Ceza çarpı fuks gibiyim.
Ver scope'u.
Nefret ettiğim adama dönüştüm.
Ver scope'u da şunların kafasına vurayım ver.
Nereden baksan puş biriyim, deli nefret. Alırım ben miyim? Ben değilim.
Al bunu sen de.
Ben miyim? Şeytan olur nefretin varlığına destek. Nefretler beni iyi ama bu nasıl bir duygu ki ele geçirir beni, ben kimim derim ben.
Cesedin oraya yatmış o eleman.
Uyku ki uyuyamam, nefes
Çok iyisin oğlum, helal lan.
Safe kart.
alışım ele verir beni, ben vereceğim.
Bir tane daha araç geliyor.
O anda
Uf!
vicdansızlarla kalmadı bende de hiç vicdan.
Bayılttım birini. Aa babacığım.
Azalsa biraz nefret ele geçirirken beni, savaşır sevgim, sevgim eder nefret. Kendinden bilir nefret gelir bile bilir.
Ettin mi ateş? Ne rezalet araba sürer.
Yine sevmeye çalışırken yara açan nefret, nefret, nefret.